Şimdi sadece kolyeme odaklan. Göz kapakların ağırlaşıyor ve kapanıyor.
Rivayete göre 1600'lü yılların başında hiçbir yönetimin güneyinde ve aslen Habeşistanlı olan Bita kabilesi varmış. Kabile büyü ve doğaüstü olayları kullanarak her yere dehşet saçarmış. Osmanlı Paşası askerleriyle kabileye bir baskın düzenlemiş. Hepsini bertaraf etmiş.
Ama asıl lanet hançeri aldığın andan sonra başlar.
Paşa zafer gününün hatırası olarak hançeri almış.
Bulunduğun yerde hiç kimse sana bir şey yapamaz.
Ama paşanın ölümü de yine bu hançerin elinden olmuş.
Bedelini ödemeye hazır mısın?